Ya beni yalnız mı bırakacaksınız bu yolda hocam ya? Allah Allah, hadi.
Ya Fatma Hanım, bu işin şey kısmını, çalışma kısmını da yapıyorsun. Sen.
Fındıkla gitmişsin. Hayır hayır, orada benim.
Var. Sonrasında da orada elde ettiğimiz tohumları böyle buraya koyuyoruz. 19 teknik personelle çalışıyoruz. Multidisiplin çalışıyoruz. Aslında tıbbi bitkilerde de öyle olmalı. İçerisinde gıda mühendisinden kimya mühendisine, ziraat mühendisinden biyoloğuna, kimyagerine kadar birçok araştırmacı arkadaş var. Onlarla birlikte bu çalışmaları yürütüyoruz. Az önce söylediğim gibi biz burada yaptıktan sonra bu iş burada bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Sonrasında laboratuvara gidiyoruz. Gıda mühendisimiz doçent doktor Muharrem Gölükçü tarafından.